Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve izâ haraca ahadu zevceyni ileyna. Ha, çiftlerden birisi ha, ya zevc ya zevcet, yani erkekten veya kadından, kocadan veya karısından birisi bize gelirse, yani İslam memleketine, İslam memleketine gelse, min daril harbi, ha, küfür memleketinden bize gelseler, onlardan birisi Müslüman, ha, Müslüman olarak gelse, vakaatil beynunetu beynehuma. Ha, beynunet yani ara, ayrılık aralarına düşer. Vakaat, vakal beynunet ayrılık. Beynehuma aralarına beynunet olur. Yani otomatikmen birbirinden ayrılır. Niye? Birisi Darül İslam, birisi Darül Küfür. Ha, yani zevc veya zevcetten birisi bizim yani Darül Küfür'den Darül İslam'a, Darül Harb'den Darül İslam'a geldiği zaman Müslüman olarak tabi vakaatil beynunetu beynehuma, aralarında beynunet olur. Ve in subi ahaduma vakaatil beynehuma. Aynı onlardan birisi esir tutulursa, mesela biz onlarla savaştık, onlardan birisini esir tuttuk. Yani zevc ve zevcetten birisi esir tutuldu. Vakaatil beynunetu beynehuma, yine aralarında ayrılık. Yine ayrılık olur. Hmm. Ve in subiye ma'a, ikisi beraber esir edildiği, lem tekatun beynunetu beynehuma. Aralarına ayrılık düşmez. Yani çünkü ikisi de beraber İslam memleketine gelmiş oldular. Yani birbirinden ayrılma olmaz. Evet. Ve izâ haracetil mer'etu ileyne muhacireten. Bir kadın bize çıktı, geldi muhacire olarak. Yani hicret ederek Darül Harb'den Darül İslam'a hicret etti bir kadın. Caze leha, caizdir en tetezevvece. Yani hemen evlenebilir. Hemen. Yani kadın Darül Küfür'den, Darül Harb'den Darül İslam'a Müslüman olarak hicret etti, geldi. Hemen evlenebilir. Ve la iddete aleyha inde Ebi Hanife. İmam Ebu Hanife'ye göre iddesi de yoktur. İdde beklemeden hemen evlenebilir. Fe in kânet hamilen, ha, eğer o kadın hamile ise, o bize hicret eden kadın e, hamile ise, yani Darül Küfür'den Darül İslam'a geldi, hamiledir. Lem tetezevvec, evlenemez. Hatta teda hamleha, hamleni indirinceye kadar. Yani o çocuğunu doğuruncaya kadar evlenir. Çocuğunu doğuruncaya kadar evlenemez.
Evet. Ve izertedde ahadu zevceyn al İslam. İzertedde dönerse, ahadu zevceyn eşlerden birisi İslam'dan çıkarsa, nauzubillah, kelime küfür konuştu. İki eşten birisi, yani ikisi de Müslümandır. Ha, İslam'dan çıkar, yani kelime küfür konuşursa vakaatil furkatu beynehuma. Aralarına furkat yani ayrılık olur. Bir gayri talak. Ha, bu talaksız, yani bu boşama sayılmaz. Yani ayrılırlar, yani tekrar e, mesela e, yeniden nikahlanırlar. Ha, ama bu talak sayılmaz. Yani birkaç defa şimdi talak olursa üç talak, en son talak üçüncü olur. Artık ondan sonra mesela e, çaresi olmaz. Başka bir kocayla evlenmesi lazım. Ha, yok e, bu bu talaksız bir ayrılıktır. Yani bu talaktan eksilmez. Fe in kâne zevcu huvel murtedde. Eğer mürted olan, yani dinden çıkan nauzubillah e, zevc ise, mesela e, kocası ise ve kad dehale biha ve hanımıyla duhul etmişse o felaha kemal mehri, o zaman mehrin tamamını vermesi lazım. Aha. Yani ona vermemişse vermesi lazım. Ve in kana lem yedhul biha, tamam, yani zevc İslam'dan çıktı, hanımı Müslüman olarak kaldı. Eğer duhul etmişse mehrinin tamamını vermesi lazım. Eğer lem yedhul biha, duhul etmemişse fela nisful mehri. O zaman ayrılır, mehrin yarısı ona düşer. Ve in kânetil mer'etu hiyel murtedde. Kadın nauzubillah dinden çıkarsa kable duhul, daha kocası ona duhul etmeden evvel çıkmışsa fela mehre leha. Hiç bir mehir almaz. Evet. Çünkü o e, sebebiyet vermiştir. Ve in kânetir riddetu ba'de duhul. Eğer mesela kadın İslam'dan çıktı, ha, ne zaman duhul ettikten sonra İslam'dan çıktı, felel mehru. O zaman mehr ona vardır. Ve in irtedde ma'a, ikisi beraber İslam'dan çıktı ve eslama, ikisi beraber Müslüman oldular. Fehuma ala nikahima. O nikahları devam eder yani ha. İkisi beraber nauzubillah kelime küfür kullandılar. Sonra kelime şehadet getirdiler, Müslüman oldular. Ha, o nikahları devam eder. Yok onlardan birisi kelime küfür söylerse ha, şöyle tamam, hemen boşanma olur. Boşanma yani talak değildir artık. Yani ayrılık olur. Yani yeni bir nikaha ihtiyaç var. Akd-ı cedide ihtiyaç vardır.
Yani küfür kelimesi bir insan ağzından çıkarsa ha, onun hanımı boşanır yani. Hemen boşanır. Hem ayrılır yani. Ha, nikaha düşer yani. Yani ne demek? Yani yeni, yeniden bir akdi nikah etmesi lazım. Ha, kelime-i şehadet getirip وَلَا يَجُوزُ اَنْ يَتَزَوَّجَ الْمُرْتَدُ مُسْلِمَةً وَلَا كَافِرَةً وَلَا مُرْتَدَّةً. Caiz değil en yetezevvece evlenmesi. Mürted adam, mürted bir erkek evlenemez. Müslimeten, Müslüman bir kadınla da evlenemez. Ve la kafireten, kafireyle de. Kafire asliye mesela bir mesela kitabiye. Ve la mürtedeten, mürteddeyle de evlenemez. Yani çünkü mesela e, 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 o bir defa irtidat katli gerektirir. Yani öldürülmesi lazımdır. Ha. Ve kezalike mürteddetu. Mürtedde bir kadın, bir kadın yani dinden çıkmışsa la yetezevvecuha, onunla evlenemez. Müslüman, Müslüman bir erkek ve la kafir erkek ve la mürteddun. Mürted erkek de yani mürtedde kadınla evlenemez yani ha. Hmm. Evet. Ve izâ kâne, ya tabi tövbe istiğfar edip yani şöyle Müslüman olsa, İslam'a dönse evlenebilirler tabii ki. Ve izâ kâne ahadu zevceyni müslimen fel veledu ala dini. Ha. Şimdi eşlerden birisi Müslümandır, birisi kafirdir. Ha. O doğan çocuk dini İslam'a çeker yani ha. Annesi Müslümansa Müslümandır. Babası Müslümansa çocuk ha. Annesinden babasından herhangi birisi Müslümansa o çocuk da Müslüman demektir. Yani nasıl çocuk ha, evet, Müslümandır? Yani artık ona İslam ahkamları uygulanır. Yani ölürse onun üzerine cenazesi üzerine namaz kılınır. Yani şöyle e, o Müslüman mezarlığına defnedilir. E, selam verilir. Kız verilir. Ve kezalike in veya kızsa nikah edilir. Ve kezalike in esleme ahaduma ve lehu veledun sagirun. Onlardan birisi Müslüman. Aa, ikisi önce Müslüman değillerdi. Aa, sonra Müslüman olmuşlar ve küçük çocuğu var. O küçük çocuk da ona tabi olur. Kim Müslüman olursa küçük çocuk ona tabi olur. Yani ve ha kezalike in esleme ahaduma ve lehu veledun sagir sara veledu Müslüman bi İslam. Ya çocuğu onun Müslüman olmasıyla o da Müslüman olur.
Ha, ve in kana ahadul ebeveyni kitabiyen vel ahir mecusiyen fel veled kitabiyun. Ha. Anne babadan birisi kitabidir. Yani ehli kitaptır. Yani Yahudi veya Hristiyan, yani İncil veya Tevrat ehlidir. O diğeri de mecusidir. Mecusi ateşperest, veseni putperest. Fel veledu kitabiyun. Yani hiç olmazsa kitabı yine veseniye göre biraz iyi, daha iyidir. Yani ona göre iyidir. Evet. Yani ehven şer. Ve izâ tezevvecel kâfiru bi gayri şuhudin ev fe iddetil kâfiri ve zâlike fî dînihim câizun sümme eslema ukirra aleyh. Ah. Bir kafir evlenirse bir kadınla bi gayri şuhud, şahitsiz, ki bu bize göre caiz değil. Ev fi iddetil kafiri veya başka kadın başka bir kafirin iddesini beklerken bu ikinci kafir onunla evlendi. Ve zâlike fî dînihim caizun. Bu onların dinine göre caizdir. Sen, caizse, caizse. Sümme eslema, ondan sonra Müslüman oldular ikisi de. Ukirra, bırakılırlar aleyhi, o nikah, nikahlar üzerine bırakılırlar. Yani o boşan, yani birbirine ayrılma olmaz yani. Ha. Yani o eski nikah üzerine devam ederler yani o kadar. Hmm. Ve izâ tezevvecel mecusiyu. Mecusi işte bu ateşperest. Ha, o İran, İran dinini, İran eski dini ha. Ha, mecusi e, evlenirse ummehu annesiyle ev ibnetehu kızıyla, ki onların yanında caizdir. Nauzubillah böyle yani küfür tayfelerinin içinde yani daha öyle aşağılık, bunlardan daha aşağılık sanki yani annesiyle evlenme, ondan sonra kızıyla evlenirse sümme eslama, ikisi de Müslüman olursa fırrika beynehuma, ya birisi Müslüman olursa fırrika beynehuma, aralarına tefrik edilir yani birbirine ayrılır. Mesela. Yani öyle devam etmez yani. Ha, onların arasında ayrılık konulur yani birbirine mesela ayır, ayırt edilir yani. Evet. Uzaklaştırılır. Ve izâ kânet lirraculi imra'atâni hurretâni fe aleyhi en ya'dile beynehumâ fil kasmi. Ya İzâ kânet olursa lirraculi bir erkeğin imra'atâni iki hanımı var. Hurretâni ikisi mesela hür. Hür iki kadını var veya iki cariye hür kadınları var veya iki cariye karısı var. Fe aleyhi onun üzerine lazımdır en ya'dile beynehuma. Onların arasında adaletli olması lazım. Fil kasmi taksimatta, taksimatta. Ha, taksimat nedir? İşte akşam bir gece orada kalın, onun yanında, bir gece onun yanında. Yani Ha. Ondan sonra elbiselerin ne söyle, bir tane elbise ona aldıysa ona da alması, alması diyor. Ona yiyecek aldıysa ona da alması. Ha. Bikreyni kanata, ikisi bakire olsun, isterse ikisi önce bakireylermiş. Ev seyyibeteyni veya ikisi de seyyibe, yani bakirelik bozulmuş, yani bakirelik kırılmış yani dul. Ev ihdahuma bikren ve uhra seyyiben veya onlardan birisi bakireymiş, birisi de seyyibeymiş, yani bakire değil. Sonra evlenmiş ikisiyle, onların arasında adalet sağlaması lazım. Onların mesela eşit tutması lazım. Denk tutması lazım. Ve in kanet ihdahuma hurreten vel uhra emeten, bak onlardan birisi hürredir, diğeri cariye ise felil hürreti, o hürreye es-sulusani minel kasmi vel emeti es-sulusu. O hürre olana o taksimattan üçte ikisi onadır. O cariyeye üçte bir. Mesela üç günün iki gününü hürrenin yanında geçirir, bir gününü cariyeye, öyle.
Hocam peki bu iki evli olanlar aynı evde yaşaması caiz mi? Doğru mu? Aynı evde çatı altında.
Şimdi aynı aynı odada e, o caiz doğru değildir ama ayrı ayrı odalar, ayrı ayrı e, mutfakları, banyoları, tuvaletleri ayrı. Yani öyle dava, bir eve razı olsa olur. Bir eve razı olsa, biz bir evde yaşamaya razıyız derseler olur. Ama yok, illaki diretsene biz ayrılacağız, ayrılmasınları lazım. Evet. Hmm. Ve la hakka lehunne fil kasmi halete sefer. Ha, la hakka lehunne yani zevcetlerin, eşlerin hakkı yok fil kasmi taksimatta halete sefer. Sefer haletinde. Yani nasıl bir mesela zevc ha, beyleri sefere çıkıyor. Ha, iki tane hanımı var, üç tane hanımı var. E, e, orada yani hak iddia edemezler. Yani bizi sefere götür. Orada ve yusafiru zevcu bimen şa'a minhunne. Ha. Sefere çıkar zevc onlardan birisini. Yani orada ne söyle e, onun onun isteğine göre oluyor yani.
İstediğini.
Ha orada tak, taksimat şeyi yok yani. Ha. Hmm. Evet.
Beni niye götürmedin diyebilir.
He?
Diyemez değil misin? Beni niye götürmedin diyemez.
Yok.
Öyle bir hak.
Yok, öyle bir hakkı yok. Evet, evet. Sefer haletinde onların böyle taksimat hakkı yok. Yani tamamen ihtiyar zevcin elinde yani. Ama vel vel evla en yakra beynehun beynehunne. Ama evla olan, afdal olan onların arası kura çeksin. Yani gönülleri hoş olması için. Feyusafile bimen harecet kur'atuha. Kurası çıkanınla beraber sefere gitmesi. Ah işte evla olan, afdal olan odur.
Ve in radiyet ihde zevcati bi terki kasmiha li sahibetiha caze. Ha, razı olursa ihde zevcat, ha, o kadınlardan birisi, zevcelerden birisi razı olur bir terki kasmiha. Ben nöbetimi terk ettim li sahibetiha filan, ben nöbetimi ona ver diyor mesela. Ben nöbetimden vazgeçtim, ona verir mesela. Caz olur. Onun hakkıdır, ona, ona olur. Vela ama o nöbetini e, söyle, e, terk edip e, diğerine devretmiş kadına caizdir en tercih, geri dönüşümü yok, ben geri döndüm diyebilir yani. Geri dön ha, geri dönebilir yani ha.
Hakkını isteyebilir yani.
E, tamam. Hmm. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.